Heh, bağlanıyor Kubi.
Hayda. Sonra bomba olur. Düşmeyelim bak.
Yok yok düşmeyiz, düşmeyiz. Hazır mısın?
Ama bana link at önce onu paylaşayım.
Dur. Tamam.
Bana bir dakika zaman ver.
Tamam. Atıyorum. Ben de paylaşıyorum.
Bir de Instagram'da şey yapayım.
İlker sana da atayım da bir ses, sesimi kontrol etsene ben. Ha, yayındayız İlker. Evet. Kubilay tamam mısın? Yayına girdik.
Tamam.
Ee, herkese herkese die haber Maksat Spor olsundan iyi akşamlar.
Gönder.
İyi akşamlar Kubilay.
İyi akşamlar Şenol.
Ne haber, nasılsın?
Başardık nihayet.
Herkese, herkese die haber Maksat Spor olsundan iyi akşamlar. İyi akşamlar Kubilay. Dur bir dakika.
Teşhisi kondu.
Bir, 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 bir hata o işlemişiz Kubilay, bir saniye.
Ondan
Heh. Tamam. Sesim nasıl? Geliyor mu? Bir sıkıntı yok herhalde.
Evet. Bana sesin net geliyor.
Tamam, senin de sesini gayet güzel.
Benimki. Tamam. Süper.
Evet Kubilay, istersen Galatasaray'dan başlayalım. Galatasaray-Fenerbahçe derbi haftasıydı. Golsüz, e, golsüz berabere kaldılar.
Evet Şenol.
Biraz sıkıcı maç oldu. Bilmiyorum bakabildim mi hepsine ama ben e, açıkçası doksan dakika çok keyif almadan izledim.
Evet seyrettim.
Belki seyirci yoktu. Al gülüm ver gülümle oynadılar. Galatasaray biraz daha atak gibi göründü ama ikinci yarı Fener biraz daha bastırdı. Ee, sen neler dersin? Erol Bulut dersine iyi çalışmış mı? İlk defa bir derbiye çıktı. Önemli bir derbi. Daha önce maç oynadı ama takımın başında ilk defa böyle bir maça çıktı. Neler dersin?
Evet Şenol, tabii ki önce bir maçın öncesine bakmak lazım. İki hocayı kıyaslamaya kalkarsak. Ee, bir tarafta Fatih Terim var. Galatasaray'ın yıllardır takımın başında. Futbolcuları belli. Futbolculara oynatacağı sistemi biliyorlar.
Hı hı.
Ee, çok büyük transferler de yapmadı. Yani takımın ahengini bozacak veya yeni bir sisteme e, geçiş bir sıkıntısı olmadı. Ee, bir de son dört maçta dörtte dört yaptı. Diğer tarafta sıfırdan bir takıma gelen bir Erol Bulut. Ee, tamamen yeni bir takım. Son maçlarda, maçlarda da baktığınız zaman bir dokuz kişiye karşı galip gelememek, üzerinde çok büyük baskı olmasına rağmen bu maçı çok iyi değerlendirdi, çok iyi çalıştı. Ve aslında bu e, maçın galibi de Erol Bulut diyebiliriz.
Yani Erol Bulut tabii, yani bütün gözler Erol'daydı tabii. Yani derbiden tabii Fener e, camiası galibiyet e, bekliyordu. Ki yani hani iyi
Evet. Bayağı bir, bayağı bir baskı var üzerinde. Şimdi o, o maç kötü gitmiş olsaydı, mağlup olsaydı şu anda e, Erol'u tartışmış olacaktık.
<laughs> Erol'un gider mi gitmez mi?
Yani herkes tabii bu sefer Erol'un Erol'un oradaki e, yeterliliğini, yetersizliğini tartış, tartışacaktık. Henüz daha ikinci, üçüncü hafta düşünün. E, maalesef Türkiye böyle.
Yani biz
Bir de oyuna gelirsek e, yıllardır zaten doğru bir derbi seyrettiğimiz yok. Yani keyif alamıyoruz çünkü ülkemizdeki futbol maalesef yeterli değil.
evet.
Yani eğer Avrupa ile kıyaslıyorsak yeterli değil. Çünkü oyuna dair bir şey yapmıyoruz ve geçen de konuştuğumuz gibi bir şeyle üzerine kalkmaya da çalışmıyoruz. Öğrenmiyoruz da geçmiş hatadaki derslerden dolayı. Ee, Erol'a baktığımızda yani Fenerbahçe'ye alırsak Fenerbahçe'de bu son maçta e, sanırım yedi veya sekiz tane futbolcusu ilk on birde oynadı Şenol.
İlk yeni oyun tabii ilk defa.
Kolay bir şey değil. Tabii tabii yeni futbolcu, sonradan gelen futbolcular veya geçen hafta oynamayıp da bu hafta oynayan futbolculardan yedi tane futbolcu var. Galatasaray'da hemen hemen hepsi son maçlarında oynadılar. Galatasaray'da bir yorgunluk vardı son dört maçtan. Hem iki Avrupa Kupası maçı oynadı. Lig maçlarında da bir yorgunluk vardı. Erol'un avantajı şöyle oldu. Ben yani defansta özellikle yani defansı çok beğendim. Hiç hata yapmadı.
Hı hı.
Hatasız neredeyse oynadılar bu mevcut duruma baktığımızda. E, kopuk oynamadılar. Çok organize oynadılar. O disiplinden hiç kopmadılar. Yani o birkaç pozisyon Arda'nın e, bir şutu vardı. Bir de kafa topu vardı, bunu biliyorsun.
Hı hı.
Onun dışında öyle aman aman öyle geldi baskı yaptılar. Onu yapamadılar. Bu da şeyden kaynaklı. Ozan, Gustavo ve e, Sosa'nın orta sahayı çok iyi kapatmaları.
Hı hı. Hı hı.
Yani Galatasaray'ın özelliği nedir? Yıllardır Fatih Terim döneminde özellikle ne yapıyorlar? Hücum pres yapıyorlar.
Hücum.
Önde baskıyı kurmaya çalışıyor. Kanatlardan gidip sıfıra inip oradan işte sürekli baskı veya topu kaptırdığında iki üç futbolcu hemen o kaptırdığı bölgeye yükleme yaparlar.
Hı hı.
Yani yapıyorlardı en azından. Ee, bunu Erol çok iyi önledi. Yani o orta sahanın çıkmasını engelledi. Kanatları da kapattığında dolayısıyla Fatih Terim istediği gibi oyunu üçüncü bölgeye, yani Fener'in defansına veya Fener'in e, sahasına yığamadılar.
Hı hı.
Dolayısıyla zamanla da öyle güç kaybına uğradı e, Beşiktaş, şey, Galatasaray.
Biraz. Ya, istediğini evet yapamadı.
İstediğini yapamadı daha doğrusu.
Tabii ki ikinci ikinci yarıda e, Fenerbahçe biraz daha atak oynadı ama tabii hani böyle çok ciddi bir pozisyonda olmadı Fenerbahçe'nin. Yani hani gollük bir pozisyonu kaleci neredeyse yere bile yatmadı de, desek herhalde yalan olmaz yani Galatasaray'da.
Yok. Tabii, tabii. Ya iki taraf için de öyle. Yani öyle aman aman pozisyonlar olmadı yani. Anlık pozisyonlar oldu. İşte bir Arda'nın pozisyonu vardı. Daha doğrusu iki tane pozisyonu vardı. Birisinde top sekiyor, kontrpiyede yakalıyor kaleciyi. Yani ona da pozisyon denir mi? Yani çok da şey değil yani.
Yani hani top tabii sek,
Öyle dediğim gibi öyle pozisyon, çok pozisyonlu bir maç olmadı. Ama tabii bunun seyircinin de etkisi var şimdi. Şimdi taraftar olmayan böyle derbilerde e, bize şey gibi geliyor, biz eski futbolcular gibi hazırlık maçı gibi geliyor. Yani sanki böyle iki tane takım çift kale yapıyor.
değil mi? <laughs>
E, dolayısıyla tabii bu da etkiler. Çünkü burada e, Galatasaray'ın veya şey, Galatasaray'ın bir e, avantajı olmadı kendi sahasında oynamasına rağmen.
Aynen, aynen.
Yani ona herhangi bir statta da oynanırdı yani.
Aynen, aynen.
Dolayısıyla maç şöyle en azından kötü de değil yani. Beklentilerin biraz altındaydı ama kötü de değil yani. Bir de dediğimiz gibi daha yeni başladı lig. Biraz daha beklemek lazım. Takımlar oturacak. Çünkü bir hafta, geçen hafta bakıyorsun Fenerbahçe dokuz kişiye karşı hiçbir şey yapamıyor.
Yani
Yani gol atamıyor. Bu maçta da bakıyorsun çok farklı bir takım sahaya çıktı.
Yani ya tabii ama de- derbilerin havası farklı oluyor Kubilay.
Görevini çok iyi yapan futbolcular.
Sen de oynadın. Yani tabii Galatasaray Fenerbahçe derbisi apayrı bir havada oynuyor.
Evet.
Futbolcular ona göre konsantre oluyor. Yani her bütün gözler e, tabii maçta. Yani futbolcuların tabii Fener'in hani altı yedi futbolcusu ilk defa on birde oynaması, bir arada oynuyorlar. Tamam antrenman falan yaptılar, e, eyvallah ama e, yine de hakikaten Erol'un işi de zor yani. Yeni futbolcuları adapte etmeye çalışıyor. Yeni bir sistem oturtturmaya çalışıyor. E, futbolcular da buna ayak uydurmaya çalışıyor. Yani Erol'un verdiği görevleri yerine getirmeye çalışıyor. Zaten Erol da basın toplantısında izledim. Aynı şeyleri söyledi. Yani hani e, zaman biraz daha zamana ihtiyaç olduğunu ama birkaç hafta sonra bu takımın hani gerçekten iyi olacağını, e, yani iyi bir yerde olacağına inandığını söyledi. Yolu açık olsun yani umarım istediği gibi olur. E, Galatasaray'da
Doğru söylüyorsun ama şimdi kamp, kamp dönemi bittiğinde kamp da bitmiyor. Hazırlık dönemi e, devam ediyor. Neredeyse ilk yarının sonuna kadar o hazırlık dönemi devam ediyor. Takımın oturması açısından. Hep deriz ya bir dört beş hafta geçsin bir bakalım takımlar nasıl olacak.
bakalım.
Bu hep şeyle ilgili. Çünkü o hazırlık dönemi maç oynadığı zaman bile devam ediyor. Ama Erol'un şöyle bir avantajı var şunu. E, geçen de konuştuk. Takımın fizik gücü çok iyi.
Hı
Çok diri bir takım. Bu da yani dediğimiz gibi geçen de söyledik, e, bu kondisyonerlerin çok büyük etkisi var.
hı hı hı.
Yani Galatasaray ikinci yarı altmışıncı dakikada yavaş yavaş çökmeye başladı.
Fizik olarak ama Galatasaray dimdik ayaktaydı. Ayakta olduğu için de oyun disiplininden kopmadı.
Evet.
O organizasyonu çok iyi sağladılar.
Hı.
Son vuruşlarda biraz daha şey, Erol'un da belirttiği gibi daha iyi olursa takım ama çok farklı sonuçlar çıkar. Ama bu da doğru, doğru antrenmanla ve çok tekrarlı olur. Yani zaten o son vuruşlar bizde ne demektir? Sağdan soldan yapılan ortalara o son hamleyi vurabilmek. O da sadece e, tekrarlı olur. Yani ona çok büyük bir meziyet gerekmiyor. Ne kadar çok tekrar yaparsan o sana bir alışkanlık haline gelir.
Fenerbahçe'nin peki sence bir golcüye ihtiyacı var mı?
O da çözülecek bir şey. Öyle çok şey. Ya tabii Fenerbahçe'nin futbolcu ihtiyacı var mı yok mu? Onu en iyi Erol değerlendirir. Çünkü antrenmanda o görüyor nereye eksik olabilir. Onu bizim buradan değerlendirmemiz çok doğru değil. Bir de çok erken bir şey oluyor. Yani onu hakikaten bakmak lazım yani.
Ya bir ön pozisyon ha tabii bir de o da var tabii.
Ee, bir de istediği futbolcular alabilir mi? Bir de transfer biliyorsun yani.
En önemlisi de o zaten. Yani hani e,
Transfer bütçesi bellidir. Ee, Federasyonun verdiği kural.
aynen kurallar gereği, aynen kurallar gereği bir de futbolcu
Onun için onu da yani şu anda hiç kimse de öyle büyük paralar harcama lüksü yoktur yani.
tabii tabii yani bir de bu koronadan dolayı zaten e, yani ne olacağını insanlar da önünü görmüyor. Statlarda seyirci yok. E, statlarda seyirci olmayınca zaten e, bir gelir, e, büyük bir gelir kaybı. Yani reklamlardan ne kadar çok e, gelir e, elde edecekler o da ayrı bir şey ama tabii e, ister istemez e, temkinli bir şekilde e, ilerlemeleri lazım takımların. Neyse Erol Hoca'ya Allah kolaylık versin. Galatasaray'ın e, Perşembe günü ciddi bir sınavı var tabii. Tekrardan dönecek. Tekrardan bir maç üst üste. Avrupa'da takım kalmadı Kubilay. Bir Galatasaray işte Galatasaray'da Perşembe günü Rangers deplasmanına geliyor. Ee, <clears throat> Beşiktaş elendi.
Evet.
Çok çok kötü bir şekilde elendi.
Sen o maç,
Ee, e, onunla maça gideceğim gideceğim.
sen o maça gidiyorsun herhalde.
Bir aksilik çıkmazsa gideceğim.
Galatasaray. Evet.
Yani e, Perşembe günü e, Glasgow'da olacağım. Ondan sonra zaten akşamı da maç var. Ondan sonra e, Beşiktaş elendi, Alanya elendi, Başakşehir e, elendi. Yani e, Avrupa'da bu sene yokuz. Bir Galatasaray inşallah Galatasaray'da hani devam eder ki önümüzdeki sene e, gerçekten e, Türkiye'de yani Türk futbolunun ilerlemesi açısından Avrupa tabii Türk futbolu için hani belki tartışılır tabii yani iyi midir kötü müdür ilerlemek ama Avrupa'da oynamak ama kötü günler bekliyor gibi görünüyor. Sinyal ona göre yani şu andaki sinyal onu veriyor diye düşünüyorum.
Bu yıllardır var Şenol yani Avrupa'yla görüyorsun şimdi geçen senenin şampiyonu Baş, Başakşehir'i biz yere göre sığdıramadık, doğru mu?
Şimdi dökülüyor tabii.
Koronadan sonra da ya şey pandemiden sonra da ne dedik? En hazırda takım Başakşehir'de. Geleni gideni silip süpürdü.
Evet.
E, Avrupa'ya gittin gördün yani oradan sıradan bir takıma, Kopenhag bir takıma deklase oldu yani. Adamlar orada futbol dersi verdi.
Ya demek ki bir sorun var yani, bir istikrar sorunu var.
Yani.
Yani Türkiye'de tozunu attıran bir takım, değil mi?
Evet.
Yıllardır yani.
Evet.
Geçen ondan önceki sene de Başakşehir çok iyiydi. Ya Avrupa'ya gidiyorsun, perişan oluyorsun yani. Bildiğin perişan oluyorsun. Beşiktaş keza yine öyle yani.
Ya Beşiktaş'ın tabii.
Ama Beşiktaş ya Beşiktaş'ta facia yani. Ben son maçı da biraz e, seyretme şansım oldu. E, tabii iki haftadır e, Sergen Hoca da yok koronadan dolayı.
Koronadan evet.
Ama şimdi yapmış olduğu transferlere bakıyorum şunu. Şaka gibi yani. Son iki bin on ikiden bu zamana kadar giden futbolcunun dokuz gitmiş, o dokuz futbolcu tekrar Beşiktaş'a gelmiş.
<laughs>
Yani Türkiye'de veya başka ülkelerde futbolcu kalmamış, sürekli aynı futbolcularda ısrar etmişler yani. Bu on sekiz demektir yani. Bir gidip gelmiştir yani. E şimdi yine bakıyorsun adamlar transfer ediyor yani.
Ya bu parası
Sergen'i de anlamak hakikaten çok zor ya.
ama Sergen'in burada şeyi var mı acaba?
Bir teknik direktörün,
Yani çok fazla etkisi var mı Sergen de? Çünkü hani bir konuşacağım falan da dedi. Yani benim ağzımı açtırmayın yani.
ama bir şey söyleyeyim Şenol, madem eline o imkanları verim, o zaman o işi yapmayacağım orada. Yani sonradan ya olmadı olmadı transferi istedim, bunu vermedi, para yetmedi, o zaman ona göre ya transfer yap ya da senin söylediklerini yerine getiriyorsa bırak.
Yani ama beklenti tabii yani yani şimdi tabii hani Beşiktaş'ın Beşiktaşlı seyircinin de taraftarın da hani beklentisi zaten lig başladı mı otomatikman herkes, herkes gibi şampiyon olmak.
Bu kadar basit yani.
Yani şampiyonluğa adapte olduğumuz için geleceğe yatırım yapılmıyor. Yani biz iki sene üç sene bir rolantide oynayalım da altyapıdan işte biraz oyuncu çıkartalım. En azından güçlenelim, altyapımızı güçlendirelim, önümüzü görelim. Yani çünkü bu koronadan sonra gerçekten maddi olarak e, takımlar çok büyük yaralar alacaklar ki yani paraları ödemeyecek duruma gelecekler belki. Yani sponsorlar diyoruz ama yani sponsorların da tabii işi zor. <laughs> Yani e, Avrupa'da olsun, Türkiye'de olsun.
Ya o zaman Şenol aya, ayağını yorganına göre uzatacaksın yani. Her sene şampiyon olacağın diye bir şey yok. Yani öyle bir kural da yok.
Ya tabii aynen öyle.
Olabilir.
Ama işte o altyapıyı sağ, sağlayabilmek.
Ya şimdi bakıyorsun Şenol Aboubakar, Aboubakar'ı niye alıyorlar ya? Ben hakikaten bunu mantığım almıyor. Ya bir de o adamın ciddi bir sakatlığı var. Her an nüksedebilir. Peki Aboubakar'ın yapacağını Necip olsun, diğer tarafta diğer futbolcu olsun yapamıyorlar mı bunları ya? İlla onlar da ısrar etmenin anlamı ne? Ben onu da anlamış değilim ya. Şimdi bir teknik direktörün takıma hükmetmesi için veya faydalan, yararlanabilmesi için sezon başı o futbolcu yapacağı, teknik direktör yapacağı transferin çok e, dikkatli olması lazım. Çünkü onlar senin aleyhine de olur.
Ya, ya ben Sergen Hoca'nın hani açıkçası yani transferlerde tabii ne kadar etkisi var, bu transferlere ne kadar onay verdi veya onun onayı altında olmuştur, mutlaka sorulmuştur ama yani hani Sergen akıllı bir hoca. Yani hani böyle E, kolay kolay faka basmaz ama
Benim söylemek istediğim şu Şenol, yani eğer senin istediğin transferleri yapmıyorlarsa elindeki mevcut futbolcuların en iyisini yapmaya çalışacağım ve oraya buraya söylemişsin işte benim istediğim olmadı. Tamam biz de görüyoruz olmadı. O zaman mevcut elindekiler bir şeyler yapmaya çalış. O zaman herkes de seni takdir eder. Yani çünkü biz tekrar söylüyorum hep işin kolayına kaçıyoruz. Olmadı işte benim istediğim futbolcu olmadı. O gelmedi, bu gitti, bunu tutabilirdik. O yok işte, yapacak bir şey yok yani. Sen elindekilerle bir şeyler yapmaya çalış. Bu da hocanın işidir yani. Hoca eğitmendir yani. Yoksa sen değil oraya herhangi bir adam altyapıdan getirirler, başına koyarlar takımı.
yani fark
Maliyeti de olmaz. Yani büyük hocalar zaten böyle şeylerle fark eder.
ko-
O zaman sen de söyleyeceksin kardeşim, madem benim istediğim transferleri yapmıyorsunuz, benden şampiyonluğu beklemeyin.
yani
Önümüzdeki sene ve ondan önceki ondan sonraki sene bakacağız artık, olur mu olmaz mı?
yani
Ama olmayan şeyle kalkıp da ben buradan transfer istiyorum, ondan sonra o olmadı da ben şampiyonluğu işi çok zor ne demek doğru değil yani.
doğru. Ya bir şimdi hani Karagümrük'e bakıyorum. Ee, yani adamlar tıkır tıkır oynuyor yani ve şu anda liderler de gayet de iyi oynuyor.
Öyle Hatay da öyle oynuyor. Yani diğer takımlar da oynuyor.
Hatay da öyle. Ya önlerine bakıyorlar.
Örneğin Alanyaspor. Alanyaspor çok iyi oynadı. Mağlup oldu. Bakma sen. Olabilir futbol ama çok çok iyi oynadı.
Yani gele, geleceğe umutla adım atıyorlar yani.
Alanyaspor'da çok iyi oynadı yani.
Evet. Evet. Yani Konyaspor dört tane, Beşiktaş'ın dört tane yemesi. Yani hakikaten
Ya benim benim söylemek istediğim bu yani bu bütün takımlar için geçerli Şenol, teknik direktörler için. Yani işin kolayına kaçmayın. Transferler olmadı. Ben dolayısıyla e, elim kolum bağlı. Elimdeki malzeme bu değil mi? Ya işi yapmayın o zaman. Bırakın o takımla çalışabilir kapasitedeki hocaları bırakın. Onlar yapsın. Ya da elinizdeki mevcut futbolcuların en iyisini yapmaya çalışın. Hakikaten dünyanın sonu değil bu Şenol yani.
ya Kubilay bu hafta bilmiyorum Alman Ligi'ne bakabildim mi hiç?
Görüyorsun. Ne haldeyiz Avrupa'da yani.
Yani sen Almancı olduğun için e, Bayern Münih e, Hoffenheim'e yenildi.
Evet.
E, Yani şimdi Bayern Münih diyorsun herif şampiyonlar şampiyonu, Şampiyonlar Ligi şampiyonu.
Yani bir de Hoffenheim resmen oynadı yani öyle şey.
Yani herif almadı, süpürmedi, kupa kalmadı. E, köy takımına yenildi bu hafta yani. Hani şaka gibi.
Ama bu kaliteyi gösteriyor orada. Şimdi orada herkes herkesi yenebilir. Çünkü orada da insanlar ciddi anlamda çalışıyorlar.
Yok, yok yani hani o, o da futbolcu.
Yani antrenmanda herkes kafa yoruyor.
Yani baktığın zaman Hoffenheim bildiğin köy takımı. Bilmiyorum gittin mi sen hiç Hoffenheim'a? Yani bildiğin bir köy takımı yani çok büyük bir yer değil. Ondan sonra yani futbolcular da hani çok büyük paralar kazanan ya da çok ciddi futbolcular da değil. Ama adamlar çıkıyor Bayern Münih'e kafa tutuyor ve e, üç dört tane de atıyor. Bitiyor iş yani. Hani onlar da futbolcu neticede çıkıyorsun on bir on bir. Yani tamam yeteneklerini gösterir büyük futbolcu dediğin çıkacak maçta. Hani e, büyük futbolcu diyorum tabii burada. Hani ya hani sallıyorum işte bir Hacı'ymış, bir e, ondan sonra işte Alex'i söyleyeyim. Ondan sonra bir Drogba söyleyeyim, işte Sneijder söyleyeyim veya işte aklına gelecek olan başka futbolcu Türkiye'de oynayan. Hani büyük futbolcu maç alacak abi. Yani orada iki hareketle bilmem ne. Onlar ayrı Allah vermiş bir yetenek. Onlar götürüyorlar eyvallah. Ama örnekler de var işte. Hoffenheim Bayern Münih'i yenebiliyor.
Demek ki Hoffenheim işleri doğru yapmıştır Şenol.
Karagümrük gelip Heh,
Yani şimdi Bayern Münih kaybetti de Hoffenheim demek ki teknik heyetle futbolcular çok ciddi bir antrenman yapmışlar ve çok iyi bir analiz yapıp doğru yapmışlar.
Bayern Münih'i çözmüşler yani. Kimseyi yani Avrupa'da
Tabii tabii önemli olan tabii şimdi Bayern Münih kilit isimleri, gerçi orada hepsi çok iyi de o, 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 o takımı nasıl kilitleyeceğini, oradan kontrata çıkabileceğini, girdikleri pozisyonu, işte o biraz önce bahsettim ya tekrarlardan, adam son vuruşları iki pozisyona giriyor, hemen ikisinden birisini gol atıyor.
hı hı.
Ve buna şey yapıyor.
Yani
Adamlar demek ki çalışmışlar, doğru işleri yapmışlar, çok iyi bir analiz yapmışlar, sonucunda da meyvesini yersin bu işlerin. Bu gayet basit yani, öyle çok e, zor bir şey değil yani futbolu çözmek. Çalışacaksın, çok iyi analiz edeceksin, doğru zamanda doğru hamleyi yapacaksın. Zaten hocanın da farkı oradadır. Oyunu iyi okuyacaksın.
yani
Ondan sonra öyle galibiyetler de gelir, beraberlikler de gelir. Bir defa iyi oyun ortaya çıkar şimdi.
evet.
Şimdi sen Beşiktaş'ı seyrettin. Yani olacak şeydi Konya'ya karşı. Şimdi Konya'da hakikaten çok iyi işler yaptı. Ee, İsmail Hoca orada müthiş yani takımı nasıl çözdü, analizini çok iyi yaptı. Ee, orta sahayı kalabalık tuttu, defansını ağırlık verdi. Zaten Beşiktaş orada üretemedi, çözüldü.
Hı.
Çözülünce oyun disiplininden koptu. Ama Beşiktaş'ın futbolcuları da kötü oynadı. Ben dün mesela bir arkadaşımla sohbet ediyordum. Gaziantepspor'dan eski bir takım arkadaşım Ersin Şenyurt. Böyle sohbet ederken o da söyledi ya, Kubilay dedi, futbol takımları kötü oynayabilir, kötü pas atabilir ama kötü mücadele yoktur. Yani kötü bir koşu yoktur Şenol yani. Adamlar orada bıraktı. Bir daha zaten kopmuş gitmiş. Ne yaptığı belli değil. Yani böyle bir çocuğun elinden oyuncağı alırsın ya. Böyle ne yaptı? Bir isyanlarda yani perişan bir haldeydi. Yani e, Sergen Hoca'nın toparlaması biraz zor olacak yani. Çünkü iyi oynarsın, kaybedersin. Eyvallah, onlar taraftarda bir şey demez. Ama sahada hem kötü oynayıp hem kaybedip böyle farklı. Bu biraz düşündürücü yani. Orada Sergen Hoca biraz el atması lazım. Ciddi anlamda futbolcularla konuşması lazım yani.
Yani futbolcuların evet yani de,
Yoksa ileride çok büyük sıkıntılar, çok çok büyük sıkıntı çeker. yirmi yirmi beş bin seyircinin önünde imza atmıştı biliyorsun. Bu sefer şey yani.
tabii tabii yani bir büyük bir aynen. Ya Sergen'in kredisi kredisi vardır ama tabii hani e, bir yere kadar aynen.
Tek başına, tek başına ama bir yere kadar şimdi tek başına notere gittiler fesih şeyin mukavelesine bu. Böyledir yani. Ali, Ali Koç'un keza öyle yani. Bakmazsan son şansıdır yani. Şimdi Ali Koç da belki önümüzdeki yılların takımını değil de bu sene şampiyon olalım da ne olursa olsun.
O gözle bakıyorlar.
E tabii o gözle bakıyor adam. Diğerleri gibi önemli değil. Futbolcu mu yetişecek? Onu satacak mıyız? O işlerde değiller şu anda bakmasan.
Alacak.
Öyledir yani. Çok büyük baskı var. Çok büyük umutlarla geldi Ali Koç. E şu anda elinde hiçbir şey yok.
Yani bir de baksana ya
Bir de pandemi geldi. Tabii canım yani o işte kolay değil yani bu takımlarda kazanmak değil Şenol.
yani Av- Av- Avrupa maç kupalarına da bir daha bir dahaki sene gidemezsek iyice bir yıkılacaklar. Yani bir Şampiyonlar Ligi'ne gidilmeyince tabii düşünsene yani dünyanın parası geliyor Şampiyonlar Ligi'den, U E F A'dan.
Sen onu bırak şampiyonluğu devre arasına kadar takım kötü gitsin. Orada koltuklar sallanır sana. Sen bırak şampiyonluğu sezon sonunu bırak.
Tabii tabii. Fener, aynen aynen. Fenerbahçe'de yer yerinden oynar.
Yani dört beş maç kötü gitsin, berabere bitsin. Orada Fenerbahçe biraz farklıdır yani.
Evet.
Şimdi Galatasaray'da Fatih Terim vardır. Oranın imparatoru. O da kolay kolay onu kimse yiyemez yani. Ama Erol çok yeni bir yere geldi. Kendini ispatlamak istiyor. Ama Erol'u da orada rahat bırakmak lazım.
Zor, çok <laughs> zor zor.
Anladın mı? Erol'u da orada rahat bırakırlarsa Erol işini yapar yani. Ona eminim yani.
Ya işte
Zaten görüyorsun takımdaki değişikliği ben görüyorum yani. Ya herkes görüyor da.
ya sağlam gidiyor işte dayan, dayanabilmek yani üç beş maç daha yani berabere kaldı, yenildi falan demeden
Ee, sağlam, fizik gücü yüksek. Evet, evet. Şenol iki, evet iki stoper ilk defa yan yana oynadılar ve çok da uyumlu gözüktü yani. Öyle kolay bir şey değil çünkü stoperin bir hata yaptığı zaman o gol olur. Orta saha gibi değil yani kaptırırsın.
yani
Defanstan bir şekilde bir telafisi vardır ama stoperin hata yaptığı zaman karşısındaki bir kaleci o yok sıkıntı çeker ama Erol tebrik ediyorum. Yani çok iyi işler yaptı yani. Böyle de yapacaktır. Ben başarılı olacağına inanıyorum yani. Yeter ki rahat bıraksınlar.
anladım, anladım.
Anladın sen yani. Dışarıdan müdahale olmasın.
Şeyleri hiç e, Karagümrük maçına hiç bakabildin mi Kubi? Yani Hatay Karagümrük onları nasıl buluyorsun? Yani ilk- yeni gelenleri ilk, yani uzun süreden
Onlara çok bakamadım Şenol yani. Şey değil ama öyle özetlerden baktım. Orada da çok öyle sağlıklı bir yorum yapma şansımız yok.
yorum yapmak yok. Yok.
Onlar tabii yeni takımlar, lige yeni çıktı. Çok yeni bir hevesle. Ee, yani onlar için de tabii bu böyle takımlara Şenol ilk başta aldığım puanlar her zaman kar olarak hanene yazılır.
Futbol aynen ilerleyen zamanlarda.
Onlar artık yani ileride belki tabii ileride büyük takımlar kaybedersin o senin e, artın olur. Ama baktığın zaman futbol oynuyorlar yani. Allah var yani.
Hı,
Karagümrük özellikle ya dokuz kişiyle neler yaptı yani. Hatta e, keza öyle yani.
hı.
Rize'de ilk maçında iyiydi. Ama yani o dediğimiz gibi yani şu anda çok erken bir beş altı hafta geçmesi gerekiyor. Ondan sonra daha sağlıklı yorumlar yapabiliriz yani.
İnşallah Başakşehir e, küme düşme potasında değil <laughs> en dipte duruyor. <laughs> Başakşehir ya valla yani gerçekten
Ya belki onlar da onlar da toparlayabilir. Şimdi, şimdi dediğim iki hafta oldu. Beklemek lazım. Çünkü sonuçta oturmuş bir takım. Yani o kadar da kötü olamaz herhalde değil mi yani?
yani yani aynen futbolcu da yani öyle korudu aynen aynen yani iskelet olarak korudu evet.
Hocaları değişmedi. Öyle birkaç futbolcu. Ama genel iskelet olarak korudu yani.
Evet Kubi çok sağ ol. Biraz e, hızlı girdik e, konuya. Fazla şey yapamadık. Sağ ol yorumların için.
Evet. Evet. Şimdi.
E, var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok. Söylemek istemek bir şey yok. Dediğim gibi biraz bekleyelim, görelim. Ondan sonra daha sağlıklı yorumlar yaparız.
Anladım, anladım.
Detayına gelelim.
O zaman e, bizi izleyenlere teşekkür edelim. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kubilay sana da teşekkür ediyorum. Yayına katıldın. Bizlere yorumlarınla e, güzel destek oldun.
Ben teşekkür ederim Şenol. Sağ ol. Görüşmek üzere kardeşim.
Hayırlı akşamlar diliyorum. İyi akşamlar. Görüşmek dileğiyle.
Hayırlı akşamlar. Görüşürüz.